Günaydın. Seni özledim. Sahilde buluşalım mı? Biliyorum sen de şaşkınsın. İnan ben de öyleyim. Hemen cevap vermek zorunda değilsin. Ama ben sana aşık oldum. Gördüğüm andan beri vuruldum, anladın mı? Bak cevabın ne olursa olsun. Ama ben sana aşık oldum. Cevabın hayır da olsa ben seni ömür boyu beklerim.
Banka anne, banka. Hadi ben gidiyorum. Sıla.
Ay, abla ödümü kopardın. Ne oldu?
Bana yardım etmen lazım.
Niye, ne oldu?
Bak şöyle yapacağız. Bizimkilere işim var diyeceksin. Kumaş almam gerekiyor diyeceksin. Ben de seni dışarıya götüreceğim. Tamam mı? Beraber çıkacağız böylece evden.
Abla yoksa...
Tamam dedim Sıla. Bak ikimiz birlikte çıkıyoruz. Sözde bizim bir işimiz var, tamam mı? Kuzey duymadan da hemen eve geliriz. Biz birlikte çıkarsak anlamaz.
Kuzey abi bir şey olmadı değil mi?
Tamam Sıla. Madem senin işin var, biz hallederiz tabii. Kuzey, işi varmış da Sıla'nın kumaş alması gerekiyormuş. Ben onu bir iki saatliğine götürüp getiririm, olur mu ablam? Hadi, hadi gidelim.
Kuzey Bey, ben arabayı yıkamaya götüreceğim. Bir iki saate dönerim, olur mu? Olur, olur.
Abla, kızma ama bir şey soracağım. Arif'le mi buluşacaksın?
Ben sana ne söyledim? Hani bir şey sormayacaktın, bana bir şey söylemeyecektin. Bak eğer yardım etmek istemiyorsan gelmek zorunda değilsin.
Yok abla, olur mu öyle şey? Tabii ki yardım ederim ben sana ama...
Ama ne? Ay gözünü seveyim, zaten adamla konuşacağım. Yani aramızda bir şey olmayacağını söyleyeceğim ben. <laughs> Bir türlü konuşamadık ki oturup.
Gerçekten mi? Hayır diyeceksin ona, öyle mi?
Evet de sen niye bu kadar sevindin?
Sen üzülme diye abla. Benim tek derdim sensin. Sen Kuzey'in ablasısın. Çok düşkün sana o. Sen üzülürsen...
Tamam ben halledeceğim şimdi, ben konuşacağım. Hadi gidelim.
O geldi. Gördüm, içeri girdi. Gizlice gördü. Gerçekten gördüm.
Tamam.
Arif. Arif. Sen mi girdin lan odaya? Ha? Söyle, sen mi girdin? Oğlum bak yalan söyleme. Yemin ederim bak sana burada var ya nefes bile aldırmam, tamam mı? Doğru söyle.
İyi de sana ne oluyor oğlum? Sıla elin kızı. Niye seni bu kadar ilgilendiriyor? Hayır belki Arif'le aralarında bir şey var.
Annem haklı. Ne yapıyorum ben ya?
Benim derdim Sıla falan değil, tamam mı? Sıla ya da bir başkası. Ben buradayken böyle bir şey olamaz. Bu evde aşk meşk yaşanamaz. Eğer aşk meşk yaşamak isteyen varsa gitsin istediği yerde yaşasın.
Ne olursa olsun. Bu rezilliğe izin vermem. Benim evimde olmaz.
Sıla sen biraz dolaş. Beraber döneriz eve, olur mu?
Sıla'yı da getirmiş. Ah Sıla ah. Ne olurdu ki bu kadın yerine sen bana baksaydın.
Demek öyle Sıla Hanım ha? Demek sabah sorunca bu yüzden inkar ettiniz.
Abla, uzak dursun senden. Öyle söyleyeceksin ona değil mi?
Ay, tamam dedim ya.
Ne oluyor ya?